Bugün Edirne'de, Enez'de, dünyanın her yerinde olduğu gibi bir haksızlığa karşı çıkmak için, zulmün değil, masumların yanında olduğumuzu belirtmek için, safımızı ortaya koymak için bugün Enez'deyiz. Tarih gösteriyor ki büyük değişimler küçük eylemlerin birleşimiyle başlar. Bebek, çocuk, yaşlı demeden katledilen, hastane, okul, cami, kilise demeden, kutsaliyet nedir tanımadan yerle bir edilen, yok edilen, milyonlarca insanın yine aynı şekilde yirmi birinci yüzyılda dünyanın gözü önünde açlığa mahkum edildiği bir Filistin'den, bir Gazze'den bahsediyoruz. İnsanlık vicdanının ölmediğini göstermek için biz bugün Enez'deyiz. Tekneleriyle Sumud filosuna destek veren kardeşlerimize, bütün Edirneli hemşerilerime şükranlarımı iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tüm kaptanlarımıza buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu güzel ve anlamlı günde Filistin'e, Gazze'ye, Sumud filosuna, filosuna destek için buradasınız. Allah hepinizden razı olsun. İşleriniz rast gitsin, bereketli olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz. Bütün kaptanlarımıza, mürettebatımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Sayın Valim Recep Paçandır, biz de, biz de teşekkür ederiz. Biz de şükranlarımızı sunuyoruz. Hayırlı günler, Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun komutanım, biz teşekkür ederiz.
Och hela världen känner till vår jord.
Och hela världen känner till vår jord. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen.
Och vi har kastat stenar på
Och vi har kastat stenar på
soldater och poliser.
Soldater och poliser.
Och vi har